Sevgili seyirciler, bugün çok önemli bir gün. on dört Mart Tıp Bayramı. Ne kadar doktor, hemşire, tıpla ilgilenen kim varsa hepsinin karşısında sevgi ve saygıyla eğiliyorum. Ve bu muhteşem camiaya yapılan saldırıları şiddetle kınıyorum. Oradan da tekrar sporumuza dönüyorum. Evet, doktorlarımız sayesinde, bize yaptıkları yardımlar sayesinde şükürler olsun gözümüz görüyor, kafamız çalışıyor, yürüyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, faaliyette bulunuyoruz ve ben tam elli yıl önceki patlattığım bir manşeti Türkiye Gazeteciler Cemiyeti e, basın merkezinden öğrenmiş bulunuyorum. Nedim Kavuk kardeşime rica ettim. Dedim ki Tercüman Gazetesi'nde bin dokuz yüz altmış dokuz Eylül ayında benim bir manşetim patladı. Şunu bana bulabilir misin dedim. Arşive girdi ve o son derece önemli haberi bize gösteriverdi. Bakın şimdi yönetmenimiz Sedat Çolak ve e, asistanımız Tahir Can Yıldırım size nasıl bir manşet gösteriyor. Efendim, Balkanların bit pazarı olduk. Bu da nereden çıktı diyeceksiniz. Türkiye Ligi'nin altmış bir yaşında olduğunu bundan üç hafta önce sizlere yapmış olduğum bir programda ben belirtmiştim. Tabii ki T R T kanallarında e, çeşitli arkadaşlarımız yine bu altmış bir yıllık serüvenle ilgili e, çok geniş yayınlarda bulundular. Bizim yayınımızın sebebi neydi? Ben bin dokuz yüz altmışlardan itibaren seksen dörde kadar Beşiktaş'ın çok içinde oldum. Beşiktaş muhabirliği yaptım uzun yıllar. Bütün başkanlarla çok çok samimi şekilde e, hayatımız geçti. Dolayısıyla en önemli atlatma haberlerin devamlı içindeydim. O altmış beş altmış altıdan sonra elli dokuz altmış e, sezonunda o kazanılan büyük bir şampiyonluk var. Andrea Kutik'le birlikte gencecik sporcuları aldılar ve hiç fazla masraf etmeden iki bir bir sıfır, iki bir bir sıfırlık galibiyetlerle şampiyonluğa ulaşıverdiler. Beşiktaş'ın yepyeni kadrosu. İşte altmış altılardan sonra o kadro yavaş yavaş düşmeye başladı. altmış dokuzda ise tehlike çanları çaldı. Dokuzunculuk var altmış yedi altmış sekizde. Daha sonra beşincilik var. Uzatmayalım. Bütün bu yönetim kurulu başkanlarıyla benim dostluğum sürerken bir de Talat Asal isimli önemli bir otorite Beşiktaş Kulübü'nün başına geldi. İki yıl başkanlık yaptı.
altmış sekiz altmış dokuz yıllarında Talat Asal'ı gördük. Talat Asal kimdi? Talat Asal, rahmetli Adnan Menderes'in Yassıada'da asılan o son derece üzüntü verici olayın Yassıada mahkemelerinde Adnan Menderes'in avukatıydı. Daha sonra o dava bitti. O üzüntüleri içimize gömmeye çalıştık ve hala da üzülüyoruz. Talat Asal Beşiktaş'ın başına geldi. Dostluğumuz vardı, arkadaşlığımız vardı. Himmet Ünlü As Başkanıydı, Gazi Akınal Başkandı, Rüştü Erkuş Başkandı, Hakkı Yeten ve diğer birçok arkadaş, Ağası Şen, şu anda hemen birdenbire aklıma gelmiyor. Nuri Togay mesela, Nuri Togay da çok önemli bir Gazi Enstitüsü mezunu bir başkandı. Ve Talat Asal bana dedi ki, Orhancığım dedi, Himmet Ünlü'nün evinde toplantıdayız, bir e, kongre kulisi yapacağız dedi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılı e, Eylül ayı. Taksim'deki Gümüşsuyu'nda Himmet abimizin evine çıktık. Üst kata içeriye girdik. Kahveler, çaylar içiliyor. on sekiz yirmi kişilik bir grup aralarından başkan seçecekler. Genel kurula gidiyorlar. on beş yirmi dakika geçti. Kapı çaldı. Vale gitti. Tekrar içeriye girdi. Bakın burada da şimdi yönetmenimiz Beşiktaş'taki biraz önce isimlerinin bir bölümünü saydığım kişileri tekrar ekrana getiriyor. Yukarıda Mehmet Üstünkaya, altında Hakkı Sezen, solda Süleyman Seba, Ağası Şen, binbaşı iken Gazi Akınel, Himmet Ünlü ve ortada da Talat Asal. Ben tekrar cümleme dönüyorum. Dedi ki bir gazeteci gelmiş dedi. Bu e, toplantıyı takip etmek istiyor. Bütün gözler bana döndü. Çünkü gizli bir toplantıydı bu. Benden başka kimse bilmiyordu. Talat Asal dedi ki Orhancığım gidiver kapıyı aç bakalım kimmiş bu arkadaş. Gittim kapıya. Gözden şöyle bir açtım. Genç bir kardeşimiz duruyor. Arkasında da bir e, foto muhabiri. Kimsin kardeşim sen dedim. Ben dedi İzmir'den geldim. Bugün dedi Akşam Gazetesi spor servisinde başladım. E, benim adım Atilla Gökçe. Bugün dedi ilk işim ve bu buradaki gizli toplantıyı öğrendim dedi. Şöyle bir durdum. İnanır mısınız? Hem üzüldüm, atlatma haber yapacağım ama hem de gurur duydum. Genç bir kardeşim gelmiş bizim oradaki toplantımızı istihbaratının içinde gevşetmiş ve bize doğru dönerek bu olayı bize patlatmış. Gel kardeşim dedim. Helal olsun sana. Gel Atilla. Ve Atilla Gökçe içeriye girdi. on beş yirmi dakika bize kahveler, çaylar ikram ettikten sonra bizi kibarca dışarıya çıkardılar.
Ve Atilla Gökçe sonra Tercüman Gazetesi'nde bizimle birlikte çalıştı. Tercüman Spor Müdürü oldu. Ben Halkla İlişkiler ve Reklam Müdürlüğü'ne getirildim. Türkiye Spor Yazarları Derneği'nde de yine başkanlık yaptı Atilla. Ve şu anda da yine T R T'de, yani Amiral Gemisi'nde cumartesi, pazar günleri programlarına devam ediyor. Onu burada sevgiyle karşılıyorum. Deniz Satar'la birlikte yaptığı güzel programı seyrediyoruz. Şimdi ben nereden nereye geleceğim? on bir Eylül'de Romanya'da Galats'ta, Galatz, nehir kenarında bir yer, Balkan Boks Şampiyonası var. Balkan Boks Şampiyonası'nı takibe gittim. Seyfi Tatar'ın müthiş bir sağ yumruğuyla Romen knockout oldu. Rakibi Romen'di. Ve bakın burada şimdi yönetmen arkadaşımız getirdi. Bu müthiş bir sağ direkti. Seyfi rakibini indiriverdi. İndirdikten sonra ben bu fotoğrafı kaptığım gibi dört saatlik tren yolculuğuyla doğru Bükreş. Bükreş'te telefotoyu geçtikten sonra aklıma birden geldi. Beşiktaş, Popa ve Lika isimli iki ünlü e, futbolcuyu transfer etmişti. Sağ bek, sol bek bunlar. Ve dökülüyorlardı. İnanın dökülüyorlardı. Olmaz böyle bir şey. Bir sürü para veriyorsunuz ve önemli iki tane adam, işte şu anda da fotoğraftalar, e, geliyorlar ve hiçbir şey yapamıyorlar. Doğru Futbol Federasyonu'na gittim. Orada Florya isimli genel sekreter e, beni gayet iyi karşıladı. Dedim ki Sayın Genel Sekreter, Beşiktaş'ın bu transferi dökülüyor. Acaba siz bize bir açıklama yapabilir misiniz? Adamcağız gülmeye başladı. Dedi ki onların dedi kısa bir süre önce dedi biz jübilelerini yaptık dedi. <laughs> Ve jübile fotoğraflarını ortaya koydu. Hemen döndüm ve yirmi dört Eylül'de Tercüman'ın manşeti Balkanların bit pazarı olduk şeklinde çıktı. Tabii yer yerinden oynadı. üç dört gün sonra derhal futbolcuları iade ettiler. Ve Orhan Ayhan da e, aynı yılın e, yine T S Y D'de, Türkiye Spor Yazarları Derneği'nde haber birinciliğini kazandı. Bir yıl önce de Lefter'in e, haberiyle, Lefter Ordinarius, o Lefter ilkokulu bitirdi haberiyle yine birinci olmuştum. Şimdi nereden nereye? Değerli seyirciler, bakın altmış bir yıl olmuş, hala şu anda alınan futbolcuların problemlerinden bahsediyoruz. Milyonlarca lira veriyoruz, elimizde patlıyor. Kimisi sakat olarak geliyor. Eskiden bunlar daha berbattı, daha açıktı.
Türkiye Ligi'nde altmış bir yaşında sadece bir Süper Lig yoktu. İkinci ve üçüncü kümeler vardı. Anadolu'da ne kadar zengin şahıs varsa hepsi parayı bastırır, kulüp başkanı olurlardı. Ve bunları Romenler, Yugoslavlar, hele hele aradaki üç kağıtçı simsarlar ne kadar sakat sukat varsa futbolu bırakmış, neredeyse artık veteranlarda oynayacak sporcular varsa hep gelirler bize kakalarlar ve böylece bit pazarı olduk lafını tam manasıyla ortaya koyarlardı. Şu anda ne durumdayız bilemiyorum. Yalnız benim kendime göre naçizane bir ifadem var. Biz futbolda bayağı ilerledik. O zamanlar Balkanların bit pazarıydık. Şimdi ben diyorum ki Avrupa'nın, Afrika'nın ve bütün dünyanın bit pazarıyız. Bilmiyorum benim fikrime katılacak mısınız? Alp Pehlivan isimli değerli yorumcu kardeşim var. O eski bir futbolcudur, eski bir kalecidir. İstanbul Spor'da, Eyüp'te, başka takımlar da var galiba.
Çok teşekkür ederim. Mersin İdman Yurdu, Kasımpaşa, birçok takım sayabiliriz hocam.
Evet, bunların hepsinde e, senin maçlarını anlatmışlığın vardır mutlaka.
Çok teşekkür ederim.
Hatta akrabanda Niyazi Tamakan, e, rahmetli Niyazi, Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Lefter'in yakın arkadaşı, e, ünlü ses sanatçısı Aynur Akın Hanım'ın e, eşi rahmette, e, Hakk'a yürüdü kendisi, rahmetle anıyorum.
Dayım, Allah rahmet eylesin. Eşi.
E, Alpçim, benim sözlerimden önce, benim sana soracağım sorudan önce bir başka bir soru var. Senin soyadın Pehlivan. Pehlivanlığın var mı? Bizden böyle kaçmış mı acaba? Çünkü biz güreşle pek ilgiliyizdir.
<laughs> Şimdi evet, evet.
E, T R T Spor olarak. Başta e, <laughs> Mehmet Buğra Şahin kardeşimiz.
Tabii, e, tabii ki, tabii.
Erkan Durdu'yu da unutmayalım. Genel müdür yardımcımız Erkan Durdu.
E, selamlar olsun buradan, saygılar olsun hepsine. E, tabii ki e, bu soyadını alırken atalarımın e, pehlivanlıkla e, tabii ki e, uğraştıkları ve ondan dolayı da bu soyadını aldıkları e, Rize, babam baba tarafım Rizeli, e, Rize'de ve sonra işte Kasımpaşa'ya geliyorlar. Kasımpaşa'da yerleşiyorlar. Biliyorsunuz Kasımpaşa'da da e, birçok güreş kulübü vardı.
Tabii, tabii, tabii.
Orada da devam ediyorlar.
Güreş milli takımının merkezi Kasımpaşa Deniz Kuvvetleri.
Evet, merkezi biliyorsunuz Salih Boralar falan hep böyle Kasımpaşalıdır.
Tabii, Hamit Kaplan, hepsi, hepsi.
Bravo. Siz, siz benden daha iyi bilirsiniz.
Bütün milli takım orada.
Hepsi bir tarafa. Ben bugün e, size göre çok kısa olan tabii ki yayıncılık hayatımın e, bana göre en onurlu gününü yaşıyorum. Beni bugün burada davet etmeniz, e, konuk etmeniz, e, telefonla görüştüğümüz dakikadan itibaren şu an yayına girene kadar böyle ellerim buz kesti.
Aman Alp,
Yani çok büyük onur duydum. Sizin gibi bir duayenle.
Alp beni bu genç yaşta böyle mahcup etme, sonra şımarırım.
Estağfurullah, <laughs> estağfurullah.
İlerleyen yaşlarda şımarırım sonra.
Sizin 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 şımarmadığınız bu Popa ve Lika hadisesinde o kadar böyle e, İkinci defa dinleyişim ama bir, üç, dört, beşe de dinleyebilirim. Neden dinleyebilirim biliyor musunuz?
Tam elli yıllık, tam elli yıllık bir haber bu.
Evet, elli yıllık bir olay ve e, Orhan Ayhan acaba neden e, Romanya'ya, e, Balkan Boks Şampiyonası'na gittikten sonra işte Glass'taki kalkıyor dört saat gidiyor da böyle bir araştırmanın içine giriyor diye acaba e, meslektaşlarımız düşünür mü?
Tabii.
Bence düşünmeli. Neden biliyor musunuz? Çünkü Orhan Ayhan'ın döneminde buralara gidip araştırmacı, o bir meslek aşkıdır.
Tabii.
Bu bir aşktır, bu bir sevda ile yapılacak şey. Şimdi ne yapıyoruz biz? Biz bir tık bakıyoruz, Popa'yla Lika nerede? Aa, jübile yapmış diye öğreniyoruz. O zaman öyle bir şey yoktu. Şimdi tüm bu imkanlara rağmen biz bu haberlerin üstünün örtüldüğünün, saklandığının, gizlendiğinin acısını yaşıyoruz aslında. Biz sizlerle bu işin gerçeklerini öğrendik ama dönem ilerledi, teknoloji ilerledi. Maalesef bu gerçeklerin üstünün kapatıldığını görmek, gerçi biliyorsunuz gerçeklerin bir huyu vardır, bir gün ortaya çıkmak gibi. Ortaya çıkıyor ama ülke futbolu adına da çok büyük kayıplar yaşıyoruz. Sizin sayenizde, sizin el verdiğiniz, sizin altın bilezik olarak sunduğunuz belki çıraklarınız şu anda bizim de ustalarımız halen devam ediyorlar ve e, bunları inşallah hani bir tıkla uğraş, ulaşabiliyoruz ya, biz onları servis etmesini, insanlara, okuyuculara aktarmasını da inşallah sizin kadar ustalıkla becerirler bir gün.
Rica ederim, rica ederim. Rica ederim. Alp, çok teşekkür ediyorum. Bu arada e, bu bilgileri verirken e, yine sevgili seyircilerimize üç bilgi daha vereyim.
Estağfurullah. Lütfen.
İlk yabancı transferi bin dokuz yüz elli birde Beşiktaş tarafından yapılmıştır. E, Adalet tarafından yapılmıştır.
bin dokuz yüz elli bir.
bin dokuz yüz elli bir Adalet Fabrikası, e, Yün Mensucat Fabrikası vardır. Fenerbahçe'nin ve birçok kulübün önemli adamlarını aldılar.
Hı hı.
Büyük Erol'u aldılar Fenerbahçe'den, Selahattin Torkal'ı aldılar, Galatasaray'dan Sarı Ahmet'i aldılar. E, yani ne kadar ünlü topçu varsa aldılar.
Topladılar.
Tabii şampiyonluğa oynadılar fakat hiçbir zaman şampiyon olamadılar. En iyi dereceleri mahallilikte dördüncülük oldu. Bir de e, Atatürk Kupası'nı kazandılar. Fener, Beşiktaş, Galatasaray Adalet olarak dörtlü.
Beykoz'un da bir Atatürk Kupası vardı galiba. Böyle çok büyük bir kupaydı. Ben Beykoz'da da oynadım ve o müzede sergileniyor da gittim baktım, dev bir kupa, yerinden kalkmıyordu.
Çok enteresan.
Sonrasında da e, çok üzülerek söylüyorum, o kupaların başına da çok iyi şeyler gelmedi. Çok üzülüyorum.
Malumdur, malumdur. O kupalar çünkü eskiden onlar e, gümüştü de onun için canım.
Biliyorsunuz biz sahip çıkamayız. <laughs>
Evet, onlar eskiden gümüş. <laughs> Şimdikiler gibi teneke değil de onun için onları bulamazsın artık.
Doğru söylüyorsun.
Bütün ünlü binicilerin, olimpik binicilerin hepsinin programlarını yaptım.
Evet.
Ve e, hepsinin şu anda o e, gümüş e, son derece ödül, kıymetli ödülleri çalınmış vaziyette.
Kupaları kıymetli. Çok yazık, çok içler acısı.
Evet. Şimdi e, bu ilk e, Adalet'in aldığı oyuncu uyanıklık yani. E, burada bulunan Arjantinli e, bir e, futbolcu, eskisi diyelim. Onu aldılar. Konsoloslukta çalışıyordu. Arjantin konsolosluğunda çalışıyordu bu arkadaşımız. E, Oscar Garros diyor. Oscar Garros olduğunu da sanmıyorum. Oscar Garo'dur o. Bir Ermeni vatandaştır o. Çünkü Ermeni vatandaşlar eskiden Beşiktaş'ı çok tutarlardı. Şu anda da Amerika'da en fazla tutulan takım Beşiktaş'tır.
Hmm. Öyle mi? Çok güzel.
Bakın şu anda Oscar iki üç yıl oynadı ve başarılı da oldu. Ondan sonra elli beş elli altıda ilk iki Macar'ı alan Beşiktaş olmuştur. Bu Adalet'in transferi. Beşiktaş'ta iki Macar'ı aldı. Birisi e, Sky, e, Salay, Zalay, Zalay diyelim. Birisi Tibor Zalay, diğeri de Kuzman.
O zaman e,
Kuzman oynadı. Kuzman e, iki yıl oynadı e, Beşiktaş'ta. otuz dokuz maçta dokuz gol attı.
bravo. E, o zaman böyle bir sınır var mıydı Orhan abicim?
İlkler bunlardır Alp.
Çok özür dileyerek sözünüzü ki.
Hayır hayır hayır, sınır falan yok.
Yani e, eğer bütçeniz müsaitse şimdiki gibi bir işte on dört zaman zaman dokuz, altı neyse bizde sınırlamalar.
Tabii.
O zaman böyle bir sınır yoktu. Bütçeniz müsaitse alabiliyordunuz yani.
Yoktu. Evet.
Tamam.
Evet, şimdi orada ekranda e, sağdaki e, Kuzman'dır, iri kıyım bir oyuncu. Öteki zaten bir veya iki maç oynadı, hemen döndü.
Döndü.
Macar ama Kuzman iyi topçuydu. Beşiktaş'ta Nazmi ile de iyi anlaşırlardı.
Nazmi.
Nazmi eski, tecrübeli.
Evet, evet, evet.
Bu ikisi Beşiktaş'ı götürürdü. Evet, şimdi e, senden ricam, e, büyük bir mali sıkıntı içinde Türk futbolu.
Çok.
Devamlı ekranda arkadaşlarımız, sizler devamlı her şeyi anlatıyorsunuz. Yani şimdi ben bir de şuna bakıyorum. Çok önemli adamları alıyorsunuz. Çok büyük paralar veriyorsunuz.
Evet. Şahanesiniz.
Burada randıman vermiyorlar.
Şahanesiniz.
Ve bu adamlar gittikten sonra başka yerlerde de oynuyorlar. Yoksa biz mi bunları oynatamıyoruz kardeşim?
Şimdi e, biz şöyle Orhan abi, o kadar güzel bir noktaya temas ettiniz ki
Yani Galatasaray'a bakıyorum. Galatasaray böyle acayip bir takım. <laughs> İstediği yerde oyun oynuyor. E, deplasmanda gidiyor, beraberliği zor kurtarıyor. Kendi sahasında patlama yapıyor.
ama bütçesine bakıyorsunuz e, sanki ürküttüğü kurbağaya değmiyor gibi yani.
Beşiktaş, evet yani ve bu büyük borçlar, büyük maliyetler nedir? Ee, sen çünkü hesap adamısındır. Ben seni yayınlarından önce hep görürüm.
Estağfurullah.
Onun için bugün rica ettim.
Çok teşekkür ederim.
Önünde senin bir geniş böyle e, defter vardır.
Sağ olun.
E, bir sürü not yazmışındır, çizmişindir, renkli kalemlerle, şunlarla, bunlarla.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
E bunlar bir, e biz eskilerin gözünden kaçmaz bunlar yani.
Sizlere örnek alıyoruz. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Ustalarımız sizsiniz.
Bana bu konuda biraz aydınlatmada bulunur musun?
Ben e, estağfurullah. Şöyle bir baktım. Yani çok fazla teferruata girip izleyicilerimizi de boğmak istemiyorum ama çok özür dileyerek şunu söyleyeceğim. Öyle bir rakam vereceğim ki size. İsmini dahi hatırlamakta çok zorluk çektiğimiz son beş sene geriye gittim. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon gibi ligimizin e, büyük takımları olarak adlandırdığımız takımlarımızın beş sene içinde gelmişler. Yüksek bonservis ücretleri ödenmiş. Kendilerine ödenen paraları hesap bile etmedim ki izleyicilerimizi bu kadar karamsarlığa itmeyeyim diye sizin programınızda. Bonservis parası olarak verdiğimiz paraları şöyle bir hesapladım.
Dört takımımızdan beşer oyuncu ve minimum elli milyon euroyu her takım çöpe atmış. Beş isim.
Yani iki yüz milyon.
T L.
Daha da fazla. Beş takım diyorsun tabii.
Daha fazla, euro pardon.
Euro.
Yani beş oyuncu. Hem de Orhan abicim öyle bir gelmişler ki işte on milyon euro, sekiz milyon euro bonservis parası verilmiş. Giderken ellerini sallayıp gitmişler.
Ne yazık ki.
bir lira almamışız onlardan.
Ne yazık ki.
Yani bunun maddi olarak külfetini düşünebiliyor musunuz? Fakat siz bir şey söylediniz programı açarken. Çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Siz dediniz ki hani altmış bir yıllık bu lig mazisinde eskiden e, iş adamları işte e, çok yatırım yaptılar bu işe. Evet, benim de futbolculuk dönemimde biz hep şunu beklerdik. Siz de biliyorsunuz onu. Futbolcu bunu bekler.
Tabii tabii.
Ya zengin bir iş adamı gelse de paralarımızı ödese.
Paralarımızı alsak tabii.
Şimdi olay öyle değişti ki artık kulüp başkanlığı çok cazip hale geldi. Ce- Bravo.
Üstüne veriliyor galiba.
Cebinizden para harcamadığınız gibi onun popülaritesiyle birlikte e, siyasi olarak çok yüksek makamlara, başbakanlığa, cumhurbaşkanlığına, işte belediyeye, valiliğe, her şeye çok yakınsınız. Randevu almadan bile gidebiliyorsunuz, davet edilebiliyorsunuz ve sizin kendi iş sahanızda bile önünüz açılabiliyor. Artı cebinizden para vermiyorsunuz. Artı Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor gibi kulüplerin başkanlık mevkini benim Orhan abime anlatmama gerek var mı?
Evet.
Siz biliyorsunuz. Ama oraları yönetim olarak iyi yönetemediğimiz için bu hallere düştük. İyiye gidiyor muyuz? Asla iyiye gitmiyoruz. O zaman neye ihtiyacımız var? Bizim profesyonel yöneticilere ihtiyacımız var.
İşte bunu da bir türlü yapamadık. Şirket yapalım, şirket yapalım dedik kulüpleri.
Yaptık.
Anonim şirket haline getirdik. Yine altından kalkamadık ve şimdi öyle enteresan bir durumda ki çıkmaz sokak.
Maalesef.
Çok büyük paralar yani.
Çok büyük paralar harcanıyor ve e, geri dönüşü de yok. Ve görüyoruz işte eğer devletimiz e, spora el atmasa kulüplerimiz çoktan kepenk kapatacaklar. Yani yine bir yapılandırma, yine borçları bir yapılandırma. E, bakıyorsunuz siz eskiden e, statlar ortak kullanılıyordu İstanbul'da, öyle değil mi? Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş hemen hemen neredeyse işte e, İnönü Stadı'nda, Mithat Paşa'da beraber oynuyorlardı.
Sadece stat değil Alp'cim, sana başka bir şey söyleyeyim.
<laughs> Var bir şey geliyor.
Bak şimdi Fenerbahçe Galatasaray maçı oynanıyor Dolmabahçe'de.
<laughs> Evet.
Birinci yarı bitti. İkinci yarı ne oluyor biliyor musun? Kapalı tribünde Galatasaraylılar kendi kalelerine, Fenerler kendi kalelerine doğru gidiyorlar böyle karşılığı.
Yer değiştiriyor.
Evet, yer değiştirerek. Şu anda böyle bir şey olduğu takdirde kaç e, döner bıçağı <laughs> ele geçirilir biliyor musun?
Mümkün yok.
Kaç kişi kesilir?
Tabii. Siz o güzel kapısı vardı biliyorsunuz, o tam Gümüşsuyu yokuşunun oradaki o e, basın tribünü kapısı. Oradan Şeref Locası.
Şeref locası.
Oradan çıktığınızda Bir tarafınızda Fenerbahçe, bir tarafınızda Galatasaray, Beşiktaşlı taraftarlarla beraber hiç yürümediniz mi Taksim'e?
Gayet tabii hep yukarıya, yukarıya yürü.
Taksim'e değil mi?
Tabii Taksim'e gidilir.
Ya, ya.
Oradan da herkes yerine.
Şimdi ne yapılıyor biliyor musunuz? Şimdi önce ev sahibi takım tribünü boşaltılıyor daha çok seyirci olduktan sonra. O deplasman takımı tribünü saatlerce tribünde bekletiliyor ki etrafın güvenliği alınsın, ondan sonra bırakılsın diye. Bunlar aslında yürek yakıyor, iç acısı bunlar.
Alp kardeşim, arkadaşlarımız son iki dakika diye bizi uyarıyorlar.
Çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim.
Ee, yani ben baştan böyle bir daldım.
Çok da güzel oldu.
Bir Romanya yaptık.
<laughs> Ama ne seyahat.
Romanya seyahati. Ondan sonra
İki, iki futbolcuyu Türkiye'den geri göndermişsiniz o seyahatinizle.
çok, çok, çok güzel bir şey oldu ama.
Yaptığınız habercilikle. Müthiş bir şey olmuş. Yani hani hele başlık benim çok hoşuma gitti.
Balkanların bit pazarı oldu.
Bit Balkanların bit pazarı, o müthiş bir başlık yani.
Şimdi bit, bit pazarında ne olduğunu yeniler pek bilmez.
Bilmez.
Ee, eskiden e, e, bedesten denirdi o.
<laughs>
Hala kapalı çarşıda bedestendir bu. Eski malların satıldığı yer.
Evet. Evet, evet.
Eskiye rağbet olsa, evet gökten <laughs>
Şimdi ikinci el diyorlar. <laughs>
bit pazarına nur yağardı diye.
Nur yani.
Evet. Şimdi e, sonuk, e, sonuç olarak yani yabancı futbolcu biraz kısıtlaması getirilmeli mi?
Ben şunu söylüyorum.
Yabancı futbolcuya biraz kısıtlama.
Aslında şöyle de bir kıs...
Adette yani, adette.
Evet, adetle. Şöylece bir kıstas var aslında. Bir de işin o penceresinden bakarsak.
Yani bizimkiler yetişsinler alttan diye.
Evet. Şimdi çok enteresan. Ee, Bu on dört yabancı kuralından önce ülkemizden yurt dışına iki tane oyuncu göndermişiz. Ama on dört oyuncu geldiği zaman, biraz genişlettiğimiz zaman on üç tane oyuncuyu, Türk oyuncuyu yurt dışına göndermişiz. Şimdi buradan baktığımız zaman çok, sanki çok faydalı gibi gözüküyor. Bir rekabet yaratılmış gibi gözüküyor. Ama şuna dikkat etmeliyiz. O zaman sizin yaptığınız araştırmacılığa geliyorum. Yabancının üç, beş, sekiz, on dördü önemli değil. Yabancının jübile yapmamışı, jübileye yakın olmamış, olmayanı, kalitelisini getirebiliyor muyuz? O zaman rekabet artar. Onun için ben diyorum ki mutlaka bir e, sınırlandırma şöyle getirilmeli. Şu kadar milli olmalı, yaşı şu olmalı, takımında şu kadar oynamış olmalı gibi kriterlere uyuyorsa ülkemize gelsin. Yoksa jübilesini başka bit pazarında yapsın.
Alp Pehlivan, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Onur duydum.
Renk kattın.
Çok teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için.
Sağ ol. Sağ ol. Değerli seyirciler, bugünkü programımız sona eriyor. E, huzurlarınızdan sevgi ve saygılarla ayrılırken tekrar ediyorum. on dört Mart çok önemli bir gündür. Tıp bayramını candan kutluyorum. Bütün sağlık e, teşkilatına, hepsine sonsuz sevgi ve saygılarımı defalarca tekrarlıyorum.